Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte başlıkta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Gece 3'te arkadaşlar Freddy Five Nights oyunundaki karakterlerle savaşacağız arkadaşlar. Şu an gece 3'te Five Nights Freddy'deki karakterler burada, tam da evimin yanında. Daha demin gördüm, baksanıza hepsi orada bekliyorlar beni. Bir dışarıya çıkalım. Elime bu kılıcı aldım arkadaşlar. Korkudan bütün kılıçları aldım. Bütün bulunan silahları aldım. Bakalım, umarım bana zarar vermezler. Göreceğiz. Mermileri falan takalım arkadaşlar. Ben çok korkuyorum. Pompalı pompalı aldım yani. O kadar korkuyorum ki. Pompalı aldım, pompalı. Önümüze aniden gelebilir. O yüzden mermileri takayım şimdiden. Şöyle takalım takalım. Teker teker yerleştirelim mermileri. Hazırda bulunsun arkadaşlar. Önümüze aniden gelirlerse diye. Hemen hazırda bulunsun. Bekleyin, geliyorum. Ana orada hepsi. Ana ne? Ana hepsi de burada, baksanıza arkadaşlar, şuna bakın. Ne kadar da korkunç hepsi. Ana bu ne lan? Ana siz gerçek misiniz deyin?
Bizler gerçeğiz.
La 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 kaç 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 kaç, la la bekle, gelirseniz vururum. Harbi diyorum vururum, bakın. Hazırladım bakın, hele vururum. Gelmeyin. La la korktum arkadaşlar. Korktum. Ya da biz neyden korkacağız ya? Bizler hiçbir şeyden korkmayız arkadaşlar. Burada sanırım size alakalı bu siz abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videoyu da beğenmeyi unutmayın dostlarım. Yani videoyu beğenin, baksanız orada Freddy karakterleri var. Ya Freddy yok bir tek galiba. Freddy var mı bakayım? Aa, burada Freddy var gibi, baksanıza şu Freddy arkadaşlar. Ama bu Freddy Phantom öyle bir şey. La, gelin lan. O zaman sizlerle teker teker savaşacağım, tamam mı? Hepiniz birden dağılmayacaksınız. Öyle öyle yeneceğim sizi. Kabul ediyorsunuz değil mi?
Ben kabul ediyorum.
Ben de kabul ederim.
Ben de kabul ediyorum.
Ben de kabul ediyorum. Ben de kabul ediyorum. Seni yeneceğim.
Ana o zaman herkes kabul ettiğine göre kapışacağız. İlk önce seninle kapışacağım. Her neyse, her yeri siyah olan oyuncak ayrı korkunç dişli olan kişi. Baksana arkadaşlar, saat gece 3 yani. Gece 3'te bunlar geldi. Burada kanlar var. Büyük ihtimal bir sürü hayvan köylü öldürdüler. Ulan köylerin yarısı da köyde yok yani. Baksanıza ışıklar falan sönük. Buradaki ışıklar sönük. Köylülere ne yaptınız? Aa, gel buraya. İlk senle kapışıp seni yeneceğim. Bekle bekle. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım sana. Benden hediye olsun. Bekle. Hop. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Arkadaşlar sizce bunu yenebilir miyim? Yorumlarda yazın. Bu her neyse. Ah yendim la. Oh, gördünüz mü? İlk arkadaşınızı yendim. Sıra sizde. Bekleyin, hepinizi teker teker yenip mahvedeceğim.
Beni yenemeyeceksin.
Beni de yenemeyeceksin.
Göreceğiz bakalım, al bakalım, al bakalım. Seni yenecek miyim, yenemeyecek miyiz? Göreceğiz pislik yaratık. Nesin sen böyle? Al bakalım, al bakalım, seni kılıcımla yeneceğim. Bu kılıçla var ya, seni mahvedeceğim, biliyorsun değil mi? Sen demek ki bana kafa tutarsın. Sen benim dengim değilsin. Seni var ya, seni tahta ailesinden bir kişi bile yenebilir yani. O kadar güçlüsün. Yani baksana, ben seni yeniyorum. Tahta ailesi seni parçalar, paramparça eder. Bak ben seni böyle yendim. Tahta ailesi seni hele hele yener yani. Arkadaşlar siz hele hele yenersiniz. Bize artist tasladı. Gece 3'te var ya, siz güçlüyseniz biz de güçlüyüz. Allah Allah. Allah Allah. Bir sıkıntım var ha. Bir sıkıntı var. Sen de gel la buraya. Sen de gel. Gaza geldim. Gel la buraya. Gel gel.
Al al. Tamamdır. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Gel buraya, gel gel. Seni bu kılıçla döveceğim. Gel gel. Aha bu birazcık güçlü arkadaşlar yalnız. Al bakalım. Al bakalım şöyle bir tane daha. Tamamdır. Kapımızı kapatalım dostlarım. Bu arada dostlarım sizler de hala kanalımıza abone olup tüm bildirim açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bunları yaparsınız, beni çok mutlu edersiniz. Al bakalım sana bir tane pompalı. Benden hediye olsun. Ya Phantom Freddy bir çekil. Tamam. Ah arkadaşlar ikisine birden daldım. Bap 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 bap. Al bakalım. Tamamdır. Bap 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 bap. Bekle Phantom Freddy. Seni deneyeceğim ve hepinizi yenmiş olacağım. Tamamdır. Gel buraya, gel gel gel. Seni bir mahvedeyim Phantom Freddy. Bu köyleri öldürdüğünüz için, bu her şey için, bu benim için, bu da arkadaşları eğer korkutuysanız için. Oha arkadaşlar bayağı bir vurdum. Ana arkadaşlar bu topu bakın, bu toptan acaba uçalım mı Mahmut gibi denize? Al bakalım. Gel. Al bakalım. Sen de böyle yenilirsin. Allah arkadaşlar bu kanları temizlemem gerekecek şimdi ya. Gidip evden fırça alayım bari. Tamam diğer devam edelim arkadaşlar, fırça aldım. Şimdi o kanları temizleyeceğim. Yani orada görmesin köylüler, yoksa üzülebilir, görürler falan. Üzülürler, o yüzden yani uyumayacağız. Gidip hemen kanları temizleyeceğiz eşek gibi. Şöyle şuraya bir tane su kovası koyalım. Tam yavaş işte. O ne lan, sen de nesin böyle?
Senin intikamını almaya geldim. Seni geberteceğim. Gel buraya.
Anneler geliyor. Kaçın kaçın kaçın. Bu bir de çok vuruyor arkadaşlar. Bu yaratığı nasıl yeneceğiz? Kaç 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 kaç, hemen serisinden mermi değiştir. Allah mermiyi sana attım. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Bap bap bap. Al bakalım abo. Sana bütün mermimi harcarım. Al bakalım al bakalım al bakalım. Al bakalım al bakalım al bakalım. Arkadaşlar çok güçlü gibi bir şeye baksanıza nasıl üstüme üstüme geliyor. Bu yaratık beni mahveder. Bu yaratık beni mahveder. Al bakalım. Şöyle mermi değiştir, mermi değiştir. Al bakalım senin içinde bu. Arkadaşlar büyük silah kullanma vakti geldi. Bu. Al bakalım şöyle. Büyük silah kullanma vakti. Al bakalım. Gel bekle, geliyorum, bekle sen bekle. Çık pat. Çık çık. Gel buraya gel. Al bakalım. Ah yanlış yere fırlattık. Bam. Tamamdır. Bir tane daha arkadaşlar. Şöyle bam. Tamamdır. Ve bam. Mermi değiştirelim serisinden. Hemen mermiyi takalım arkadaşlar. Tamamdır. Şu mermileri de atalım. Seni mahvedeceğim. Gel buraya. Baba baba baba. Bu ne kadar da büyük arkadaşlar. Bu uzaylı mı ne ya? Belli değil, bir şey de değil. Oh be yendik ya. Ben de bunu nasıl yeneceğim diye düşünüyordum burada 2 saattir ya. Çok korktum, çok çok. Az kalsın ödüm. Niye bakın ödüm koptu geziyordu yani. O dereceydi. O nasıl büyüklükte bir yaratıktı. Korktum ya. Ben buraya temizlik yapmaya geldim. O beni öldürmeye çalışıyor. Neyse neyse arkadaşlar bu lekaları temizleyelim o zaman yavaştan yavaştan. Şöyle temizleriz biz bunları hemen de. Şöyle şunu da temizleyelim. Tamamdır. Sıra bunda. Bunu da temizleyelim. Şöyle şunları da temizleyelim. Tamamdır. Bunları da temizledik. Çok iyi, çok iyi. Yavaştan yavaştan hepsini temizleyelim. Böyle böyle temizleye temizleye arkadaşlar. Hepsini temizleyelim. Şöyle tamamdır. Burayı da temizledik. Burayı da temizleyelim şöyle.
Şöyle burayı da temizledik arkadaşlar. Çok iyi temizlerim. Evde temizlik yapılır. Şu yerleri temizleyelim arkadaşlar. Bu köylerin yerlerini hemen temizleyelim. Tamamdır. Buraları da temizledik. Sıra burayı temizleyelim arkadaşlar. Şöyle şöyle buraları da temizledik. Çok iyi. Yani ne kadar da iyi ve temiz biriyim. Yani yaptığım şeyi temizlerim her zaman arkadaşlar. Benlik bir sıkıntı yok. Her zaman temizlerim. Böyle temizlerim. Bana zamanında iyi temizleyici diyorlardı. Bayağı iyiydim. Şöyle şöyle burayı da temizledim. Ya ne kadar da iyiyim. Burayı da temizleyeyim bari. Böyle böyle şey. Şöyle burayı da temizledik. Tamamdır. Müthişim arkadaşlar. Bir temizliği daha bitirdim. Böyle bunları şöyle yıkayayım burun. Şimdi bunu bunun içine sokayım, suyun içine. Bu yıkanı koysun. Valla iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Harbiden az kaldı. Her yeri temizleyeceğim. Şöyle her yeri temizlemeye devam edeyim en iyisi. Hadi bakalım. Şöyle burayı temizleyelim. Şöyle şöyle temizledik. Tamamdır. Şimdi her yeri temizleyelim. Oh be, hepsini tamamladım. Ne güzel yaptım le. Mükemmel mükemmel. Neyse arkadaşlar şu kovayı da alalım. Aşağıya götürelim bunları. Yani bitirdik. Çok iyiydi. Temizliğimiz bitti. Ve arkadaşlar Five Nights'taki karakterleri yendik yani. Hepsi de kolaydı. Bir daha size meydan okuyorum. Gelin ve size haddinizi böyle bildireyim. Hadi bakalım. Bazen böyle çılgınlıklarım yapıyorum ama yine hep aynı yere gidiyorum. Mutfağa değil, banyoya gidiyorum. Şu suyu şuraya koyalım. Bunu da şöyle içine atalım. Temizlerim daha sonra. Öyle ayna yok bayna. Çok yakışıklıyım. <laughs> Neyse gidelim, yukarı gidelim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olup tüm videomuzu beğenebilir dostlarım. Sizleri seviyorum tatlısı, ben yatıyorum. İyi geceler. Ama sabah oldu. Ben sabah uyuyorum. Siz akşam izleyin. Lan ne oldu la la la. Neyse neyse. Daha fazla videolar için haberdar kalın. Bildirimler için sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
I wanna party like Chris Farley.